Bir şey söyleyeceğim. Hiç tarzın değil ama çok güzel olmuşsun bu arada.
Tamam.
Evet, işte geldik. Şimdi bir Akif Hoca'yı bulalım, ben seni onunla tanıştırayım, gel.
Dur bir dakika ya. Bak Neslihan orada. Önce bir gidip ona selam verelim. O davet etti bizi buraya sonuçta. Hadi.
Yavrum bir şey diyeceğim ben sana. Bak aklından ne geçiyor Filiz bilmiyorum ama bak ben çok gerildim yavrum şu an ya.
Aa, ne geriliyorsun be? Ne yapacağım? Allah Allah. Ay ne yapacağım yani ben şimdi sen benim kocama nasıl beyaz atlı prens dersin diye saçına mı yapışacağım kızım? Ya da ne bileyim yani içkimi dökeceğim kafasından aşağı. Olur mu öyle şey? <laughs> Ay Barış bakma öyle, delirdin mi ya? Yapar mıyım öyle bir şey?
Yapmazsın tabii. Bilmiyorum güzelim, bilmiyorum. Yani sen bu akşam bir imza atacaksın gibi de bakalım o imza nasıl bir imza? Göreceğiz bakalım hadi.
Ay ne alakası var ya? Ben burada kocasıyla gurur duyan bir kadın olarak varım yani. Seni en iyi şekilde temsil edeceğim. Ne gülüyorsun ya? Gerçekten. <laughs> Ay hadi Barış ya. Saçmalama Allah aşkına yürü.
Tamam hadi bakalım.
Bütün asistanları çağırdım. Hepsi benim asistanları tek tek izlediler.
Merhaba.
Ah, siz miydiniz? Ay ne kadar güzel olmuşsun Filizciğim. Tanıyamadım. Filiz'di değil mi?
Filiz evet sağ ol. Sen de öyle.
Teşekkür ederim, sağ ol. Ne haber Savaş?
İyi geldik işte öyle beraber birlikte geldik.
Kim burada biliyor musun? Melih. Melih bizim okuldan arkadaşımız. Okuldayken üçümüz çok sıkı fıkıydık. Ben onu bir çağırıp geleyim ya. Siz durun burada, çağırıp geliyorum hemen.
Şahane tamam. Melih bizim erkek şeyi arkadaşımız.
Anladım anladım.
Başka tanıdık var mı diye bakıyorum.
<laughs> Ya sen Savaş'ın temel tıp sınavında yaptığı şeyi hatırlıyor musun? Kopya çektiği yetmiyormuş gibi bütün kopyalarını benim bacaklarıma yazdı. Utanmaz.
Oy. Hadi gidelim. Hadi benim bebeğim. Çıkalım gidelim yoruldun sen. Hadi bizim.
Niye iyiyim ben ya? Gayet iyiyim, yorulmadım.
Ya o sınav boyunca benim eteğimi çekiştiriyor, ben eline vuruyorum. O benim eteğimi çekiştiriyor, ben eline vuruyorum. Rezalet. Yani hayır, madem kopya çekeceksin, beni niye bulaştırıyorsun? Hayır yani insan sevgilisine böyle bir şey yapar mı?
Saçma. Hadi, hadi çıkalım benim güzel güzel.
Ya bir saniye ben medeni bir insanım.
Peki.
Yani senin elin benim eteğimdeyken yakaladı ya bizi. Yani daha az kalsın. Filiz'im sen rahatsız olmuyorsun değil mi? Yani ben böyle eğlenelim diye anlatıyorum. Yani sonuçta biz Savaş'la arkadaşız.
Tamam benim bebeğim, bakma sen.
Ay.
Bakma benim sevgilim. Çok normal.
Ay hamileyim de ben şey yapmadım.
Çok normal. Siz de gayet iyi biliyorsunuz.
Peçete getirir misin?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.